Burası Kızılkale. Drakula'yı öldüren özel kılıç burada saklanıyor. Ama dikkatli olmalıyız. Kale büyük ihtimalle büyülerle korunuyor.
Kolay olmayacak ama içeri girmeliyiz.
Acele etmeyin. Normal olmayan bir şeyler var. Kızılkale'nin hiçbir zaman güzel gözüktüğünü görmemiştim. Ama bu kadar kötü gözüktüğünü de görmemiştim.
Ne demeye çalışıyorsun Feride? Açık konuş.
Hesaplamalarımızda hatalar var. Drakula uyanıyor.
Doğru söylüyorsun. Bu iş normal değil.
Peki ne yapacağız?
Drakula'nın mezarına gideceğim.
Bunu durdurabilir misin sen?
Hayır, durduramam ama yavaşlatabilirim.
Kalenin üstündeki kırmızı bulutlar. Bunlar ne anlama geliyor?
Burası lanetli. Bu kalenin üzerine güneş asla doğmaz. Sonsuz karanlıkta insanın ruhu daha da ağırlaşır. Bu kırmızı bulutlarda daha önce emilen ruhlar.
Devam edelim.
Dikkat edin, kale kendini koruyor.
Sakın durmayın, o kılıcı almak zorundayız. Sakın durmayın.
Vücudum ağırlaşıyor. Gücüm kalmadı. Aleyna!